Sadece baskı ateşi açın, bunu sağ yakalayacağız. Yanaşık düzen.
Meklerin yaralı bir Decepticon'un açık bir kanaldan yardım çağrısı yapmasının tuzak olabileceğini düşünmediğini söyleme sakın.
Gelecek sefere bunu aklımda tutarım.
<laughs> Gelecek sefer mi? Decepticonlar telsiz yayınlarında zavallı Breakdown'a yaptıklarınızdan bahsedip duruyor. Ben de eski bir konum. Seni bunun için harcamam gerek. Ama eski bir tanıdığım ve küçük insan arkadaşı gemimi yok etti ve dizimi yaraladılar. Onlara bunun karşılığını vermek istiyorum. Sen de gördün. Ben çoğu Decepticon'un giremediği yerlere girebilirim. Ama hala bu gezegende dolaşmayı bilmiyorum.
Meklerin çıkarı ne?
Yaşamana izin vereceğim. Ve sen de bir Transformer'ı ele geçirmek istiyorsun değil mi? İşini bitirdikten sonra R C'den geri kalanları sana bırakırım.
Beni eve kadar bıraktığın için sağ ol Jack. Tam bir centilmensin.
Yatmadan önce sesin çıksın istemem. Annemin uykusu hafiftir ve bunu anlayacağını sanmıyorum.
Neyi anlamam Jack? Sokağa çıkma yasağını bu ay üçüncü kez çiğnedin.
Anne.
Ve patronun bir mesaiyi daha kaçırdığını söylemek için aradı. Ve sanat tarihi öğretmenin derste uyuyakaldığını söylemek için bana bir e-posta atmış Jack.
Evet, iki kelime anne. Sanat ve tarih.
Söylentiler gerçek değil de Jack. Bana bu motorla yarışmıyorum de lütfen.
Hayır, dur biraz. Bunu nereden duydun?
Burası ufak bir kasaba, insanlar konuşur. Acil serviste çalışıyorum Jack. Neler olabileceğini gördüm. Yani lütfen bana kötü bir çevre edinmedim de lütfen.
Ne? Yo, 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 yo. Arkadaşlarım iyi bir çevreden. Gerçekten iyiler.
O motoru almana izin verdim çünkü beni yeterince olgun olduğuna inandırdın. Ama bence sana bir hatırlatma yapmam gerekiyor.
Mesaj alındı anne. Hiç merak etme. Bu konuşmayı yaptığımıza sevindim.
Demek istediğim, bakalım birkaç hafta motosikletsiz kalmak seni yola sokacak mı?
Ama...
Aması yok, okul ve iş dışında her konuda cezalısın ve ikisine de giderken pedal çevireceksin Jack. Çok ciddiyim. Umarım beni anlamışsındır eğer o motoru garaj dışında görürsem. Şimdi git yıkan ve biraz uyu. Seni seviyorum.
Cezalıyken seni özleyeceğim.
Merak etme Arcee, seni her gün burada ziyaret ederim.
Ah Jack, ben burada olmayacağım. İki hafta lastiklerimin üstünde durmayı kabul edemem.
Yo yo yo, sen de gördün, annem çok ciddi. Bak Arcee, ona hep yalan söylediğim için zaten üzgünüm. Ama eğer burada olmazsan sözünü dinlemediğimi düşünecek.
Derin nefes al Jack. Annen geç saatlerde çalışıyor. Eve gelmeden önce garaja dönmeye çalışırım ama söz veremem.
Merhaba anne.
Jack, umarım bu akşam dışarıdan yemek almazsın. Bugün erken çıktım ve cezalı oğluma güzel bir yemek pişireceğim.
A, organik tofu mu? Harika. E, e, sen daha önce gidersin. Yakında evde olurum. Seni seviyorum. Hadi aç şunu, aç şunu, aç şunu. Arcee, e, şu anda garajda mısın?
Olumsuz Jack. Bunu daha sonra konuşsak.
Hayır, e, annem eve gidiyor. Eğer şu anda geri dönmezsen hayat boyu ceza alırım. Ve e, annem seni satmamı sağlar.
Değil, sen halleder misin? Ratchet, bana bir geçit lazım.
Jack! Jack bana karşı çıktığına inanamıyorum. Motosiklet nerede?
Aa, ne demek bu? Tam bıraktığım yerde.
Onu ekibinden biri gizlice mi getirdi yoksa yine sen mi soktun Jack?
Ah, tamam anne, gerçekten bilmek mi istiyorsun? Kemerini bağla. Motosikletim uzak bir gezegenden gelen akıllı robotik bir organizma. Burada dünyada gizli bir savaş yürüten bir ekibin parçası. Ve okuldan sonra zamanımın çoğunu onlarla birlikte geçiriyorum.
Jack.
Ve işin iyi tarafı bu onun gerçek şekli değil. Aslında o bir araca dönüşebilen dev bir robot.
Yeter Jack.
Sorun değil Arcee, kendini göster. Biraz utangaç. Arcee, gerçekten saklanmak yok, yalan yok. Hadi değiş artık.
Şey, um, bu birlikte gezdiğin kötü çocuklar bir bilim kurgu kulübü mü yoksa Jack? Ha bak işe dönmem gerek. Buna eve döndüğümde devam ederiz.
Desteğin için sağ ol ortak.
Beni suçlama. Biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum. Sen yoksun.
Geminin kara kutusu patlamada çok zarar görmüş ama güvenlik kayıtlarından birkaç kareyi elde etmeyi başardık.
Bu o. Benim Jack'im.
Yüz tanıma yazılımımız Jack'in görüntüsünü ağda tarayacak. Bu değişik bir ağ. Ha, işte burada.
Hükümet Bilgi Bankası mı?
Sosyal bağlantı sayfası Jack Darby hakkında bilinmesi gereken ne varsa burada. Yaşı on altı, Jasper, Nevada. Annesi June Darby. Hemşireymiş.
Belki de Jack'e çok sert davrandım. Ama yalan söyledi. Öğrenmesinin tek yolu disiplin. Ha? Aha!
Arcee, annem gelmedi mi? Arabasını görmedim.
Bilmiyorum. Onu atlatmak için üst geçitle geldim. Sana bir paket geldi.
Merhaba Jack.
Silas.
Bu ne? Neler oluyor?
Mekler.
Evimi biliyorlar mı?
Ailen hakkında senin bile bilmediğin şeyler biliyoruz. Mesela annen nerede biliyor musun?
Ne yaptınız?
Şunu anla Jack, ona zarar vermeye niyetimiz yok. Aslında sizi mümkün olduğu kadar çabuk bir araya getirmek istiyoruz. Senin ve Arcee'nin bu cihaza yüklenmiş koordinatları takip etmenizi istiyorum. Sizi kurduğum geçici bir tesise götürecekler.
Ratchet. Aa! Aa! Aa!
Arcee!
Size bu vericinin hem sinyalleri hem de beyninizi karıştırdığını söylemedim mi? Bağlantıyı keserseniz ya da diğer otobotlara ulaşmaya çalışırsanız Bayan Darby, gelişmelerden sorumlu olmak istemem.
Aa!
Eğer ona tüm bunlarla bağlantım yüzünden bir şey olursa...
Jack, Mekler sadece benimle ilgileniyor. İstediklerini aldıktan sonra anneni bırakırlar.
İçim pek rahat etmedi. Sen de ailedensin. Evet, planımız ne?
Her zamanki.
Anne!
June'u mu arıyorsun? Buralarda bir yerdeydi.
Arachnid.
Onun burada ne işi var?
Onlara yardım et lütfen. Onlar da senin gibi insan. Arachnid'in onları...
Birkaç insan hayatı senin gibi bir teknoloji şaheseri karşılığında ufak bir bedel.
Arcee!
Seninle sonra özel olarak ilgileneceğim. Söz.
Baylar,
İnsanları yeni yeni tanıyorum ama sizinle ilgili bir şey kesin Jack. Siz aileye çok önem veriyorsunuz. Bu yüzden de sanırım senden alabileceğim en güzel intikam aileni yok ederken sana izlettirmek olacak.
Eğer anneme zarar verirsen seni...
Spordan ne kadar hoşlanırım hatırlarsın Jack. Sana anneni kurtarma fırsatı veriyorum. Onu yakınlara sakladım. Eğer onu saat on ikiyi vurmadan kurtarabilirsen, ikinizi de zarar görmeden serbest bırakırım. Anlaştık mı?
Ya kurtaramazsam?
Sence ne olur?
Lütfen bunu yapmasına izin verme. Bizi bırakabilirsin. Kimseye anlatmayız. Ah!
Yeter.
Evet Jack, biraz cesur ol. Altı dakika.
Ah! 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 Anne! Anne! Ah! Ah!
Evet, o örümcek robota sana ilk onun dokunacağına dair söz verdim ama içimde anlaşmamıza sadık kalmayacağına dair bir his var.
Silas, şu anda onu taşıyabilecek durumda değiliz.
O zaman parça parça götürürüz. Robotu bölün.
Anne! Anne!
Ha? Jack!
Ah! Ne?
Jack, burada ne işin var? Bu insanlar kim? Bu an içine nasıl girdim?
Merak etme anne, seni kurtaracağım.
Ah! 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 Jack, robotlar gerçek mi?
Onu zamanında buldum.
Korkarım hayır Jack. Görev anneni gece yarısına dek bulmak değildi. Onu kurtarman gerekiyordu.
Ah!
Ve zaman doldu. Şimdi.
Ah!
Yerine otur, arkana yaslan ve korku gösterisinin tadını çıkar.
Acele edin baylar. Ortalığı batırmayı dert etmeyin.
Biliyorsun Jack, o senin annen. Neden tüm eğlenceyi kendime saklayayım? Şimdi seçmen gerekiyor. Acı verici mi olsun yoksa sıra dışı mı?
Ha, hayır, hayır.
Jack, annen bilmek istiyor. Onu böyle havada bırakma.
Seni canavar, kes şunu, yeter.
Sadece bir parça alacak vakit var. Doğrudan kalbe gidin. Bırakın gitsin. Sonuç ne olursa olsun artıklar bizim olacak.
Evet Jack, eğer sen seçmezsen...
Ah, ah,
Sanırım seçim hanımlara kalır.
Ah, anne, çok üzgünüm.
ah, hayır. Jack, bu motosikletin mi?
Açıklayabilirim anne. Dur, zaten açıkladım.
Mac'ler Breakdown'u kaybetti. Seni tutma şansları yoktu zaten.
Aa, aa, hayır, hayır Jack, Jack,
Anne!
Jack! Jack! Jack!
Dayan biraz June.
Şu örümceğe nişan alın.
Bizi nasıl buldular?
Bizi bırakabilirsin. Kimseye söylemeyiz. Geldiğin için sağ ol Ajan Fowler.
Onların dahil olduğunu bilseydim Prime'ı da çağırırdım.
Annem bir gecede o kadarını kaldıramazdı.
Aa, yine mi?
Hayır.
Demek böyle yapıyorlar. Dahice.
Bayan Derby. Ben özel ajan William Fowler. Gerçeği öğrenme vakti geldi. Son birkaç aydır Jack teşkilatta. Yanımda staj yapıyor.
Ajan Fowler, annem yutmayacak.
Evet, çok haklı.
Ajan Fowler.
Dur tahmin edeyim. İz bırakmadı değil mi? Ah!
Peki o ne oluyor Jack?
Motosiklet, koruyucu, otobot, dost.
Bana Arsi de.
Teşekkürler Arsi.
Sana sözünü verdiğim gezintinin vakti geldi. Anne, bilim kurgu kulübümle tanış.